Hepinize selamlar dostlarım, ben Duhan, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerinizdedir dostlar. Kanka şöyle serice School Toki'lere doğru inişimizi gerçekleştirdik. Yanımızda ekipsi var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada bütün katlardaki silahları gördüm ama hiçbir pencereden içeriye giremedim.
Buldum. Uzi buldum.
AK bulan kim? Adamın AK'si var, bende hiç silah yok.
Ben gel gel gel.
Üçlü silah olan var mı?
Gel. Benim.
Uzim var abi.
Burada çık çık.
Aa, yapamadım lan.
Ne oluyor lan?
Adam burada yanımda.
Abi ben adamı tutuyorum.
Burada biri daha var.
Evet.
Önümde.
Geliyorum.
Bekle.
Marked a location.
Oğlum bunun pingi mi var?
Evet.
İki tane yedi. Dayı ne yapan? AK.
Ne yaşıyoruz ya biz?
Ben şu an anlamadım ki ne yaşadığımı. Şurada biri var. Gördüm onu.
Watch out!
Hadi.
Dışarı çıkarsa alacağım. Bekleyeceğim de çıkmaz herhalde. O kadar aptal değildir. Oyna benimle.
Watch out!
İkinci katta şurada.
Çıkma tek.
Blokluyorsun beni.
Watch out!
Bu evde var, bu evde var.
İki tane yedi. Gel bana. Gel geri gel. Geri gel. Geri gel. Gel buraya. Biri alsın biri gel.
Koruyorum ben.
Gel.
Bayılttım.
Kamera alabilirsin.
Tamam, Frozen alman lazım. Kit var mı?
Tamam. Abi mermim bitti benim, haberiniz olsun.
Yok.
Seni karşıya geçecek gördüm.
Adam var.
Baydım onu. Şurada baydım.
Tamam.
Watch out!
Kilimi çeksene ya, kalmasın orada. Onun lootuna ihtiyacımız var. Gel benimle. Sol tarafınız dolu biliyorsunuz, onu unutmayın. School.
Aynen abi. Bu ne?
O ne lan? Kör oldum.
Mermim bitti.
Kör oldum.
Buldum.
Benim mermim yok bu arada. 762 var mı?
Abi uzun mermisi buldum. 762 yok.
Watch out!
Burada. Ulan ben yatıyor. Ulan yatıyor. Yatıyor.
Watch out!
Tamam bitti. Bitti bitti bitti.
Helal.
Helal.
Okey beni al.
Bizim adamları al.
Lux.
Helal helal helal.
Daha bitmedi ama temiz değil burası biliyorsunuz. Ulan adama var ya sıkamadım. Kör oldum bildiğin.
Lux git Frozen al. Frozen al.
Awesome.
Ben camı toplayacağım.
Ha, Frozen abi. Aldım.
Gelin bizim şimdi solumuz vardı burada değil mi?
Abi gel atayım. Aynen abi, ana bina. En son ana binadaydı.
Bana çıkıyor ya. Oğlum bir kit almak için geldim manasını.
Hayır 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 hayır.
Abi ben bizim adamı tutuyorum.
Kapıyı açman lazım.
Abi seni boş vermek zorunda kaldım.
Aç artık kapıyı.
Arbelet yedim. Çatınızda adam var.
Marked a location.
Biliyorum kardeşim, alıyorum sesini onun. Bitiremiyor seni değil mi?
Yok. Ama bana gelemezsiniz.
Bekle ben sana hocam sen geleceksin.
Çatıda adam.
Atladı. Tamam al al al, git bizim adamı al.
Yok, ana bina vurdu. Abi adam şu anda seni görüyor. Soldaki penceredeydi.
Nerede bu?
İkinci kat sol pencereydi.
Şu mu?
Aynen oradaydı en son beni vurduğunda.
Buza karşıya nasıl oynayacağız?
Abi sabır.
Arkamız var.
Ha baygını çekiyor.
Ya sen benim sinirim. Şurada ya.
Watch out!
Üçüncü şahıs yapıyor.
Watch out! Watch out! Watch out!
Bekle.
Smoke'un içindeyim.
Yedi o benden. Çok açık dedi biliyorsun değil mi?
O boşlukta. Pencerenin oradaki boşlukta. Arkanda biri var.
Oldu.
Bak burada adam. İçeriye girdi.
Montaj çektim oraya.
İçeriye girdi üst katta. Üstün dolu mu?
Dostum yok. Sağdan biraz
Sağda.
helalsin.
Ağzına tüküreyim var ya, burada kanka sabaha kadar durursun kanka burada değil mi?
Pusucu yok biz ona bile
Sabaha kadar. Gelen var.
Yeah.
Öldüm. Aga be.
Salak ya, aşağı düştü.
<laughs>
Abi ya loot alacağım diye öldüm ya.
Geçmiş olsun kardeşim. Dostlar Toki'den toplamda 9 leşi çıktık kanka. Oyunda son 25 kişi var. Seri olursak daha çok kill alabiliriz kanka. Hadi bakalım. Hemen önümüzde alan dışına atılan bir drop var. Kanka serice onu bir çekelim. Bir kask yelek falan tazeleyelim. Bir AVM varsa AVM çekeriz. Hop. AVM çıktı, aldım AVM'yi bu arada ben. Gram da umurumda değil kardeşim hiçbir şey. 4x'im de var. 4x AVM oynayacağım.
Üf.
Tamam.
Yapma yanarız.
Dostlar son 16 kişi kaldı. Alan bu kadar. Yani bakmadığımız yer kalmadı. Adam yok. Adam bulamıyoruz bir türlü. Toros'u alalım bence de. Bindim kardeşim.
Abi bence adamlar şu anda nerededir biliyor musun?
Neredeler kardeşim?
Abi bence adamlar şu anda militerden, köprüden değil Nova'dan çıkıp
Few moments later.
şu anda şurada falan olmalılar abi hepsi.
5 minutes later.
Militeride köprüden çıkacaklarını düşünmüyorum. Eğer adamı alanı
2,000 years later.
ortalamaya çalışırlarsa da bu tarafa doğru
Yeter lan yeter! Yeter!
çıkıyor. Yani farm tarafı bence dolu.
Ben Pochinki'ye gideceğim ya. Pochinki'de adam vardı.
Yani böyle gidebiliriz.
Ben oradaki poçin.
Bu aşağıları buraya dikilelim.
Solumuz, solumuz, solumuz.
Bir de tepe alacağım.
Gel benimle.
Şu an
Burada, burada. Dışarıda. Bu bence tek değil. MG3 var. Aldın onu. Burada bak bir dakika.
Ne abi? Helal.
solda araç durmuş abi.
Tamam oyna. Hani?
Aşağıda bak desenli araç. Solda
Şurada bir şeyler olmuş bu arada. Bekle.
Orayı bir kapatayım mı?
Geç buradan. Boş burası. Pochinki oyna kardeşim.
Oho.
Sabahtan beri Pochinki Pochinki diyoruz. Belki Pochinki doldu. Sabahtan beri o Rob gerçekten adam vurup duruyor. Nereden buluyor bu kadar adam ben bilmiyorum.
ben de bilmiyorum.
Son 6 kişi kaldı dostlar. 11 leşimiz var. Adamlar yok. Gerçekten bakmadığımız yer kalmadı.
Arkadaşlar 32 kişiden beri geziyorlar.
Bagi, bagi.
Buggy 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 buggy. Yaptırdın o vuruşu bana. Arkamızda lan.
Aa önüne bak önüne.
Arka geldi, arka geldi. Arka geldi, alo.
Abi bekle ben uçtum.
1-7.
Yedi bir tane.
Muza biri soldaki, biri soldaki ağaçta, biri kayada.
Info var mı?
Acele etme oğlum, bekle.
7-7 de düşmedi.
Ben bayıldım.
Bu hiç iyi olmalı. Sen yanlış oynadın. Çok yanlış oynadın. Adam eğimin altında bize bomba atacak bu arada. Ben bir tek geri oynadım. Görüyorum onu.
Helal. Aha Rope yere düştüm.
Muzo arkan geliyor. Adam aşağıda Muzo. Çıkartma onu yukarıya. Dön canlı dön.
Abi, o bence en aşağıya düştü.
Burada burada. Hayır ben gitmeyeyim de aşağıya.
Ana.
Yat lan aşağı.
Düştüm düştüm düştüm.
Oğlum rope mope dinlemez. Duhan Reis affetmez lan de.
<laughs> Hadi bakayım.
McLaren bak gidiyor. Onu altıma sıçtım bir an Mehmet abi AVM vurdu diye.
Benim vurduğum AVM bence o arabaya değdi ki bu 2-3 mermi de aldı.
Ama kulübenin orada adam vardı zaten. Bak yoldan da koşuyor abi.
Sen izleyici bakından görüyorsun ha.
Sol sol. Abi sola bak sol.
Bayılttım onu.
Kulübenin orada. Aha seninle konuşuyor.
Gram da zorlanmadım.
Evet geliyor geliyor.
Abicim geliyor geliyor.
Geliyor geliyor aynen.
Selam söyleyeyim.
Öldürdük abla, yapacak bir şey yok.
Sin.
Abi diyor kız niye öldürdünüz beni?
Şu anda YouTube videosundayız.
Oğlum heyecanlanma lan.
Kendinizi izlersiniz. Abi bu video ne zaman
Heyecan yok.
Yarın.
yayınlanacaktı?
Yarın.
Yarın kendinizi izlersiniz abi, abla.
O adama bak. Ana.
Ana.
Muzo gel gel Muzo.
Yıl.
Totalde 21 leşlik muazzam derecede bir gameplay'di kanka. Sonradan vurmayacaktım. Bir tık onunla oynaşacaktım orada ama işte olsun, sağlık olsun kanka. Vurmuş olduk sonuçta. Oyunun amacı bu. Videomu beğendiysen like atmayı, kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri tüm olarak açmayı unutma kanka. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki PUBG Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.